Yok ya.
Önümde dayı.
Valla.
Anneni s**timin oğlu. Oruç diyorum, oruç s**timin s**timin çocuğu. Lan abi adam iki saattir burada oturuyor. Geldim hala burada oturuyor. Bu kadar ruhsuz olamazsın ya.
O çocuğu ben adamını bitirmiyorum. Pengin çocuğu belasını. Biriniz bırak alın gel diğerini.
Sisim yok benim.
Araba geliyor, araba geliyor.
Çok iyi.
Ya nerede? Bana bir sis, bana bir sis, bana bir sis beni bitirecek.
Abi köşede köşede.
O bu çocuğu ya.
Sis at, sis at.
Amına koyayım böyle işin.
Kan gitti.
Oğlum herkes...
Ya ne biçim bir yere inmişiz a**ına koydum yerinde. Dört bir yandan sıkıyorlar ya.
Lan herkes mi? Herkes...
Tepeye araç geldi. Gölün karşısından sıkıyor. Etkinlikten sıkıyor. on numara beş yıldız bir yerde durmuşuz. İşlek cadde a**ına koyayım.
<laughs>
<laughs> Ölme, ölme sakın ölme.
Ya nasıl düşmüyorsun ya?
Yapma be.
Abi dünyayı vurdum ya.
Bundan sonra kimseye acımayacağım. Bu çocuğu. Acıdık orada bizi bitirdi.
O köprünün başına ateş eden var.
İki kişi var köprünün tam ortasında.
Tamam.
O ya niye kaçıyorsun? Niye kaçıyorsun? Niye niye?
Balkonda adam var.
Aa, aşağı evler de dolu.
Gösterdiği an vuracağım kafasına. Vurdum.
Önümüz evler dolu.
Oo dolu da nasıl yapacaksın?
Onlar bizi görmedi ha.
Eğimden geliyor.
Yok.
Adam var, adam var lan.
Baba şeye çıkıyor.
Kayaya bir adam geldi şuraya.
Ya vuruyorum amına koyayım.
Tamam ben de ben de ben de tamam.
Kaldırıyorum, kaldırıyorum, kaldırıyorum. Bırak. Geç içeri, geç, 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 geç. Doğru dine git.
Ya adamın çocuğu. Bacınız.
<laughs>
<laughs> Evet.
Erangel'de kaç el attık?
A V M'yi sakladım ben.
Üçüncü galiba. Üç mü dört mü?
Üçüncüde win mi oldu?
Bin aldınız mı hiç?
Hmm, herhalde.
Şu an ilk.
Ya ben geldim de ondan işte. Fark burada.
<laughs>
Ben diyorum size A V M'yi vermeyin bana diyorum.
<laughs> Süleyman abi geldi aklına bir an. O da diyor ya bana M yirmi dördü vermeyin. Vay be Süleyman.
Vay be derken rahmetli mi oldu?
Yok ya.
Uzun zamandır gelmiyor. Bilgisayarını sattı da.
Ha ben de vay be deyince. <laughs> Sen memleket nere başkan?
<laughs> Edirne Uzun Köprü.
Oo maşallah. Yücbesin yani.
Yok tam üç beş yıl doğma büyüme İstanbul. Yıkılmaz'ın kardeşiyim.
Öyle mi? He, niye söyleme başta? Bakın pot kırdık şimdi. Tamam, olmadı.
Ya önemli değil.
Edirne Keşan Edeme yeri değil miydi ya?
Evet.
Edirne Uzun Köprü oğlum. Keşan değil.
Yok geldi aklıma, bunu söyleyeyim dedim.
R D M yeri mi?
Evet, bütün psikopat komutanlar, deliler, tımarhanelik hastalar hepsi orada anasını satayım.
kırk... Maraş ne oluyor o zaman kırk altı?
Burası sadece deli.
Siz atlattınız da ben bir geliyorum hemen.
Ben de yemek yiyorum bir kısımdan. Hakan atlatırsın.
İkinciye gidersin Hakan.
Tamam, tamam.
Hakan reddetti diyor a**ına koyayım ya. Alsana şunu.
Akrep Akrep Yuvası yazıyorum.
Ya bir işe bakıyordum be.
Cüneyt Arkın'ın filmi çıkıyor.
<laughs> Önüne şey yaz.
<laughs>
Önüne bir de Kaan Sevgen yaz küçük harfle. Yüzümün resmi var. Arka plan şey yeşil. Yeni başladık da güzel gidiyoruz.
İyi hadi bakalım kolay gelsin.
Ya bu ne be? Biz niye en son atlıyoruz? Yoruldum ya buraya gelene kadar. Sanki uçağı ben götürüyorum anasını satayım. Ben kullanıyorum sanki.
Sen şeyde oynamışsın. Neydi onun adı? Ee, Metro Royale miydi? Neydi? Metro neydi? Ha?
Yo Metro Royale oynamadım ben hiç. Emülatörüm ya.
Adamlar geliyor.
Yok ya.
Önümde bir adam var.
Evet geldim.
Sen ne oldu artık lan?
Burada birisi geziyor ama.
Adam geldi şuraya. Bir canla geliyorum. Ama içeri girdi.
Önümde adam var. Önümde önümde adam var.
Duydum onu ben de. Bana atıyor. Vurursun rahat rahat.
Haydi çık lan çık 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 yukarı çık yukarı çık. Adam öldü, adam öldü. Sen baygındın değil mi? Öldün mü?
Şurada.
He çekti bile.
Dayı burada birileri var.
Aşağı düştüm ya. Ben cam basamadım ya. Bir basayım oğlum, durun cam bir basayım ya.
O çocuğu. Geliyor. Önümde dayı. Dayı. Ne yapıyorsun dayı?
Bu çocuğu.
Dayı az erken çıksan beni tutardın la.
Cam basıyorum, cam basıyordum. Allah cam basıyordum. Bak canım niye götürüyor adam.
Ben koyayım.
Altı kişi var. Gelecekseniz gelin.
Tamam bir bizimkilere baksana bir.
Tüm hangarlara baktın değil mi?
Varayım da.
Hangarlara girdim, buraya konteynerlara burası çıktım işte.
Konteynerler boş anasını satayım. Tablet modu kullanmıyor mu Hakan artık?
Sebep?
Ya atı kullanamıyor ya, onu kullanamıyor, bunu kullanamıyor, tankı kullanamıyor.
Ya ben böyle alıştım.
Düzelttim.
Dönemem ki geri. Önümde dayı.
Valla
Anneni s**imin oğlu. Oruç diyorum, oruç s**imin çocuğu. Lan abi adam iki saattir burada oturuyor. Geldim hala burada oturuyor. Bu kadar ruhsuz olamazsın ya. Ya kayanın üstüne çıkıyorum ben, oradan aşağı fırlatıyor.
sıkıntı yok da.
Böyle saçma oyun olamaz. Kayanın üstüne çıkamayacaksam o kayayı sen niye yaptın oyun ya? Adam kayanın üstünde duruyor. Aynı yerde duruyor. Ben oraya çıkıyorum, ben aşağı düşüyorum.
He yapıyorlar öyle ya.
Zıplasana ana kodumu atı. Elma var mı sende? Acıktı bu a**ına soktuğum herhalde.
Yok.
Ananı satayım. Ben gidiyorum.
<laughs>
Siktir. Ben oyundan attı.
Aa atmış lan.
Lan tam adam beni kaldırdı, oyundan attı.
Şu güncelleme bir gelsin de. Güncelleme geldiği zaman oyunu komple silip yeniden yükleyeceğim. Başka türlü düzelmiyor. Tam da çime indin Hakan.
İki dağ arasında fotoğraf karesi gibi. <laughs>
Değil mi? Desin, aa buldum buldum. Seni gidi köpek seni.
Kaan burada M dört A K M hepsi var.
Hakan'ı vurdun ha?
Dayı dedim ya sana info attım ha, burada dedim adam var dedim.
Al burada.
Çok vurdum adamı. O kadar sıktım hala hala orada oturuyor adam. Dayı ben loot'a da bakabilirim orada. Para mara vardı.
Gel gel gel. Bir sürü bir sürü loot var burada. Hepsini gelin alın. Ne istiyorsanız var.
Geldim.
Galiba burada M dört A K vardı.
O çocuğu.
Drop'ta, drop'ta aynen.
O çocuğu. Ben adamını bitirmiyorum. Pezevengin çocuğu. Belasını. Ben adamı vurmuyorum kavat.
Arkadaşım mı geldi?
He arkadaşı geldi pezevengin. Ben onu vurmadım.
İlişkiyemedin mi sen o adamı?
Ben bir işlemedim ya. Gel şey yapsın diye.
<laughs>
Pezevenk. Nerede öldüm ben ya? Yaslanın oradaki etkinlik değil miydi? Hemen hepiniz gelin oraya. Hepiniz gelin. İki kişiler.
Tahliye kuracağım. Araç geliyor, araç geliyor, araç geliyor.
Tekerini aldım. Vurdum.
Arabaya, arabaya, arabaya.
Gördüm olduğu yeri. Tepeye doğru çıkıyor. Kayaya geçti.
Arabayla geçmemiz lazım karşıya.
Gelin abi, gelin, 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 gelin.
Ne yapıyorsun oğlum burada? Salak mısın?
Bas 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 bas. Uç uç direkt.
Orada yatıyor bak. Tam burada yatıyor.
Direkt uç.
Eğimimiz aşağı inmez uçarsa. Sür sadece.
Hani lan?
Nereye gitti lan? Şimdi gözüküyordu a**ım render'dan.
Evlere gelmiştir.
Yok artık ya, o kadar da değil. Ya bas bas, bizim adamın oraya git ya, boş ver ya.
Çabuk gelin buraya. Burada çok adam var bak ona göre. Birini aldım. Onu bıçaklayacağım bu piçi. Beni buranın adı neydi ki? Alpa.
Bir şarjörüm var.
Hangi mermi?
Sıkar dolu ama ya, sıkıntı yok. yedi altmış iki.
Atayım ben sana biraz.
Çabuk gelmeniz lazım.
yüz tane attım.
Galiba yere attın. Ha orada. Tamam.
Abi çabuk gelmeniz lazım ya.
Geldik sayılır da.
Abi kafala direkt.
Ben buradayım abi. Karşıda karşıda biriniz indi beni kaldırın. Adam şurada bak.
Beni bırak.
Sisteyin sisteyin sisteyin. Biriniz bırak kalın gel, diğeriniz sisteyin.
Sisim yok benim.
Araba geliyor, araba geliyor.
Çok iyi.
Ya nerede? Bana bir sis, bana bir sis, bana bir sis beni bitirecek.
Abi köşede köşede.
O bu çocuğu ya.
Sis at sis at.
Amına koyayım böyle işin. Biriniz kaldırmaya gidin bari.
Ben gideyim. Ben gideyim ben gideyim hadi.
Arkadan kaldır aynen, oradan kaldır sağdan.
Kaldırma bitmek üzere.
Yetişir yetişir. on bir
Yetişirim yetişirim.
Lan nereden?
on dokuz saniye. Siz birbirinizi tutun.
Ya arka ne alaka?
O başka araç da geldi. Bana da geldi araç.
Yapmayın be. Abi kaç kaç. Kaldırayım sen de kaldırayım.
Tamam tamam kaldırıyor kaldırıyor.
Ama Hakan gitti.
Arabayla geri geliriz.
Hakan gitti.
Oğlum herkes...
Ya ne biçim bir yere inmişiz a**ına koydum yerinde. Dört bir yandan sıkıyorlar ya.
Lan herkes mi? Herkes...
Tepeye araç geldi. Gölün karşısından sıkıyor. Etkinlikten sıkıyor. on numara beş yıldız bir yerde durmuşuz. İşlek cadde a**ına koyayım.
<laughs>
<laughs> Kan cadde. Benzin bitti. Hadi lan.
Üç üç yetişirsin üç.
Uç uç rüzgar kullan rüzgar ha.
Rüzgarın adamı.
Dayı beni gene arkadan vurdular ya.
<laughs> Sana hep arkadan vuruyor. <laughs> Niyeyse Hakan. <laughs> Arabaya binip gidiyoruz mu hemen?
Hemen hemen.
Biz alana doğru uçalım da havada can kaybetmeyelim.
<laughs>
Orada beş kilo aldım biliyor musun ben oradan? Hani böyle güvercinlere yem atarsın da güvercinlerin hepsi oraya toplanır ya.
He.
Hakan gördü. Hakan gördü. Hepsi oraya toplandı salaklar. <laughs> Öyle değil mi Hakan? Ben de aradan vurdum hepsini. İyi kastı ha.
Felaket kasıyor. Orada üç ekip vardı benim gördüğüm.
Felaket. Sağ sağ sağ. Tepeden gel. Tepeden gel. Arkadakiler Hakan'ı vuranlar var.
Tepeye gelmişlerdi.
Nasıl s**eyim en iyi ya.
Yavaş lan, kaç mermi sıktın?
Lan ne oluyor lan?
Ananı s**eyim. Benzinlik de içeride.
Hmm, gördüm.
Adam felaket sıkıyor.
Skopları var.
üç x verebilir misin varsa?
Fazla varsa at kanka.
Vereyim gel.
Biz yok, gücümüz yetmeyecek. Bence şey yapalım.
Buraya.
Çıkalım buradan bence.
Nerede var biz?
Araç geliyor tepeye.
Araç geliyor, araç geliyor, araç geliyor. Geldi, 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 geldi.
İki kişi.
Aynen, aynen. Lan oğlum alttan nasıl vuruyorsun beni? Çatımıza geldi.
Gelsin, bir şey yapamaz. Bu çocuk tam üstüme attı molotofu. Of. Şimdi girdi içeri girdi. Şuradan göstereceğim.
Ölme, ölme, sakın ölme.
Ya nasıl düşmüyorsun ya?
Yapma be.
Abi dünyayı vurdum ya.
Dayı solundakini görmedin mi sen?
Abi gir.
Gördüm, gördüm. Dur.
Arabanın önündekini.
Çıkmıyor.
İkisinin de canı bir. Bak görebilseydik keşke.
Göremedim, göremedim.
Bak arabaya bindi, arabaya bindi.
Solda solda. En sol. Adrese teslim geliyorlar.
Adamlar dört.
Ay güllüş yapıyor bir de. Bacını s**. Dur ben bunu bildireyim. Şunda röntgen var.
Hangisinde?
Birincide. Boru çocuğu onlara yol gösteriyor. Takımı taşıyor. Bildirdim ben. Döndüm lobiye.
Ben de bildirdim. Bundan sonra kimseye acımayacağım.
<laughs>
Bu çocuğu. Acıdık orada bizi bitirdi.
Biz iyi niyetimizden kaybettik abi.
Vallahi öyle ya.
İyi davranmayacaksınız abi. Yapıştıracaksınız, geçeceksiniz. Hatta bıçak vuracaksınız üstüne. Oyun bu. Elbisem nasıl?
Çok seksi.
Kapıdan geçerken takılırsın yalnız.
Kapıyla beraber giderim. <laughs>
<laughs> Ya da uçarken şöyle ters dönüyor ya, yere saplama olasılığın var.
Korkuluk gibi dururum orada.
<laughs> Güzel çekme var.
Solo Türk mü oyunda?
Çok solo Türk var ya.
Onların içinde bir tane var o çocuğu. Dur bakayım. Kıyafetinden tanırım.
Videoları editliyor mu?
Aynen abi.
Şey çok uzun sürüyor ama ya.
on iki saatimi alıyor ya.
Eve, eve girdi lan adam silah almaya.
Uçun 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 uçun.
<laughs>
Ulti kullan ulti.
Uçun.
Başka türlü giremeyiz. Çıkma bana.
<clears throat> Direkt meydan alalım ya.
Direkt direkt ortayı açalım, yiyelim, çıkalım.
Orta mı? He he. Hep beraber açıyoruz şimdi ortayı. Siz yukarıda durun. İki kişi de aşağıya açalım biz.
Yürü be a**ına kodumun adamı. Yürü işte be.
Nereye atladı göremedim.
Geldi biri. Biri geldi burada.
Hay M K'na be.
Ya biz oradayız.
Düzgün silah bulamadım ki hala.
Biz oradayız.
Ya abi niye zıplıyor benim adam sik sik ya? A**ına koyacağım şimdi.
Balkon dolu, balkon dolu.
Altında var iki kişi.
Çukurda mı?
Nerede kanka?
Altta ya. Kaçıyor.
Birisi uçuyor.
Şimdi yakalarım bunu. Şurada önde. Bir yerde.
Tam altımda, altımda. Bakta kaldım a**ına koyayım. Adam geliyor uçarak da. Önümüzden geçiyor.
Ha gördüm. Benim önümde, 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 önümde. Düş lan aşağı. Adam uçtuğuna pişman oldu ha.
Ha, tamam bunu az önce vurmadın mı?
Yine gelmiş.
Nereye gitti? Bunlar ses çıkarmıyor abi. Bunlar gene yatıyorlar ha. Nefes almıyor ipler. Balkonda hala, balkonda gitmeyin oraya kalaba bak. Ben size diyeyim bak.
Gördüm birini.
Evin içinde.
Şurada yatıyor bir tanesi.
Oraya bir molotof gönderiyorum o zaman.
Gitmedi.
Şurada şurada köşede bak şurada.
Arkaya atladı lan bunlar sanki.
Bunlar, aha geldi sağ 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 sağ. Kaldı kaldı. Ha düş lan oraya. Bir baygın. Öbürkü de şeye geçti. Evin oraya gitti. Küçük ev vardı ya ortada duran. Şunun arkasında, şunun arkasında.
Ha.
Bizden başka kimse yok, öldü.
Kaçtı kaçtı. Kaldırmaya gitti.
Vay anasını be. Vay be.
Para toplayın, para toplayın. Bir şey alalım. Bir şey alalım.
Şey atıyorsunuz, şey tutuyorsunuz. Sonra gidip adamlar ölüyorsunuz.
Adamlar teslim edin.
Zorunuza gitmiyor.
Yo.
Yo biz mutlu oluyoruz öyle.
Am amma hizmeti yapıyoruz. Daha ne işte adamlara iyilik yapıyoruz.
<laughs>
Benim gibi enayiler tutar da adamı vurmazsa
Hadi size bir hediyem var. altı x de bıraktım yanına.
El bombası mı?
o alırım ben.
Evet.
altı x nerede? altı x alabilirim. İyi temizledik burayı ya. Bir kilimiz var. <laughs> Ben de dalga geçiyorum zaten.
Yasna mı? Aşağısı Yasna galiba. Aynen. Yasna'ya gidiyorum.
Hakan bizden oynadığı zaman biz win alıyoruz abi. Hakan kendini alıp başını gittiği zaman biz oyun oynayamıyoruz. Dikkat ettiniz mi?
<laughs>
Bak bunu ben iki gündür söyleyeceğim de dedim kalbi kırılmasın söylemek istemiyorum.
Zaten şey kanka bak şöyle bir şey var. Hakan en başta ölürse gene win alıyoruz. <laughs> Hakan'ın peşine giderken ölüyoruz biz.
Aynen öyle. Hakan bir de araba kullandırmayacaksın Hakan'a. Gidiyor adamların içine direkt giriyor.
yüzde elli görme engelli. yüzde otuz sağır.
Aynen aynen.
Hayda.
Daha ne kaldı geriye? <laughs> Ha gördüm adamı, gördüm gördüm.
<laughs>
Dur dur dur.
Adamın yeri belli mi?
Nerede?
Aa, burada burada burada. Sola doğru gidiyor, koşuyor.
Gördüm ben de gördüm ben de gördüm.
Gördüm adamı tam şurada. Tam şurada.
Kaçıyor, kaçıyor, hala kaçıyor.
Lan.
Şuraya girdi.
Oha!
Yaktım onu.
Bekle oğlum ya.
Yaktım onu. Göstermeyin onu.
Abi. Öyle gösterirsin ha, sola yanaş, sola yanaş.
Anlamadım. <laughs> Yok görmüyor, görmüyor.
Bir yerden yanacak o ya. Kaçtı o bu çocuk.
Hadi.
Şuraya kaçtı.
Kaçamaz, olamaz. Hakan intikamını alman lazım.
Sonra koyacağım. Ha yeleğimde kaskımda hasar yok. Bu adam bana nereden hasar?
Bak bomba atıyor be şerefsize bak.
Ben gidecektim öyle de gitmedim Hakan. <laughs> Vurur diye.
Aha. Tepeye çıkmış tepeye. Oğlum orada duramıyor.
Hayır.
Beni tut, beni tut, koş. Bana koş, koş. Senin ecdadını s**eyim, ecdadını s**eyim.
Yetişsin yetiş. Kaç para var?
Lan dayı her yere bakıyorum, oraya bakmadım anasını satayım.
Al.
Oturduğu yere bak ya.
Bilmiyor mu?
<laughs> Şuraya gidip bir şey alayım.
Eşek ya. Hiçbir şey yok biliyor musun? Eşeğin M dördü var, D B S'i var.
Lazım oldu.
Hiçbir şey yok ha.
beş yüz metre aramız açıldı ha.
Aa adam var, adam var, adam var burada, adam var, adam var.
Nerede?
Köprü başı.
İyi köprü başı.
Geliyorum.
Ben onun yanına inmeyeyim bari. Ha gördüm.
Onu ver bana.
Adam uçtu uçtu gitti. Yukarı çıktı. Eve çıktı eve.
Nerede?
Yedirdim bir tane.
Gördü ya.
sekiz x alayım.
Allah kahretmesin. Alttaki dayı yüzerek yüzerek mi gitti? Ne yaptı anlamadım ki.
Ve o, bence var sütunların arkasında sütun sütun.
O köprünün başına ateş eden var.
İki kişi var köprünün tam ortasında, başında.
Göremiyorum adamları.
Bir baygın. Body vurdum.
Evet. Çık lan bir daha öyle. Aynısını bir daha çıksana. Aha baydım yine birini ayağından.
Şimdi basmamız lazım. Basıyorum.
Bas bas. Ha o da baygın. Onu öldürdüm.
Diğer sise de bir bomba uzattık mı?
Di- diğeri diğeri çok canı çok az.
Biri ölmek üzere. Geri çekildi, geri çekildi ultiyle hepsi.
Bir baygın.
Bir kişi var, bir kişi var.
O ya niye kaçıyorsun? Niye kaçıyorsun? Niye niye?
Sikerler. Seni de sikerler parlak.
Bütün mermiyi ben bıraktım ya. Kaçmasa bana ölecek. Aptal orada yatıyordu.
Bizim Hakan'da zenci gırtlağı var kardeşim ya. Görüyor musun nasıl bağırıyor?
Dayı, dayı zenci gırtlağı ne?
Zenci gırtlağı var bu adamda.
Nasıl oluyor dayı?
Zenci gırtlağı
Lök lök oluyor, lök lök.
<laughs> Yok.
<laughs> bağırıyorsun ya böyle hiç sıkışmadan.
<laughs>
Kötü bir şey değil yani. Niye yanlış anlıyorsun ki? Kötü bir şey değil.
Tekne falan bakarız ya şimdi. Bakayım, alana geçmemiz lazım ya.
Diğer alan öldürücü alan.
Aynen. Yetişiriz ya. Karşıda alan ama.
Ya birazı bu tarafta da.
Ona karşı geçmemiz lazım.
Gemiyle karşıya geçiyoruz. Çoğunluğu orada, alan oraya kapatacağım.
Ona solo Türkiye vurdu.
Aha. Jet'in stikisi var orada. <laughs>
Hemen uçuyorum o tarafa doğru.
Başkan Hakan'ın bağırmalarını şey yap. E, edit yaparken kurbağa sesi. Bırak bırak.
<laughs>
Horoz yap horoz. Ü, ü, ü diye deniz horozu gibi.
<laughs>
Anca yeter yani. Alanı bize mi verdi karşı?
Abi bu nasıl bir alan lan?
Bu öldürücü alan kapandığı zaman vakumlayacak canları. Gelsene tekneye.
Şurada bir şey.
Sen al al.
Aa, benzini bitmiş lan bunun.
Sen gel.
Boşa yüzdüm a**ına koyayım.
O kadar uğraştın bir de.
O çok açıklıktaydı lan, sanki hareket ettirmişler gibiydi aslında.
As.
Önünde gemi var.
Gemi bulmamız lazım.
Bana yetişseniz.
Tamam be yetişiriz yetişiriz. Alana girdik. Gemi var mı gemi?
Var var.
Var var bir tane var.
İyi hadi.
Işığı gören geliyor. Işığı gören geliyor.
Düğün mü var lan? Ne işsiniz ama?
<laughs> Allah otomatiğe saldım bıraktım, kendi kendine gidiyor ya. Uğraşamam.
Ben de çektim emaneti, kovalıyorum adaleti, hadi bakayım.
Önümüz evler dolu.
Oo, dolu da nasıl yapacaksın?
Sola gideceğim.
Soldan git.
Aa, çatıda da adam var ha.
Şu mantarın şuraya doğru kafa at.
Soldan eğimden oynayacağım.
Bence şuraya kafa at.
Onlar bizi görmedi ha.
Eğimden oynayacağız. Yok
Yo oradan
Diğer
yok yok.
görürler.
tarafa doğru bakıyorlar seksen yönüne.
Ya çatıda bak lan.
Arkamız dolu olabilir ha. Arkamızda buggy var ona göre.
Adam var, adam var lan. Bize bakıyorlardı.
Onu yapmayalım keşke.
Diğer,
Hakan gel Hakan.
Hadi.
diğer alanı almamız lazım.
Şeyimizi atamadık ya daha.
Ya dayı hangi fişek ya?
Şu öndeki evleri alıyorum.
<laughs>
Herkes bize oynasın. Şu öndeki evleri atıyorum, alıyorum bu evleri.
Fişek fişeği.
Hazır olun, hazır.
Aha tamam evleri evler çok güzel.
Sağda adam var. Açıkta şurada. Tam şurada açıkta koşuyordu bak.
Şenlendireyim burayı.
At at. Balkonda adam var.
Bana
Aa!
Ya bayıldım lan, iki S vurdum, nasıl düşmedi?
İki araba geliyor o eve doğru.
Arkaya ben bakıyorum. Herkes bir yere baksın.
Aa, camdan bakıyor bir tanesi, gördüm.
Aa, aşağı evler de dolu.
Ben kaldırıyorum kendimi.
Ölemez. Kaldırma kaldırma. Niye harcıyorsun?
Kaldırma, adam var. Kay kay sağa kay.
Adamlar geliyor. Tamam bıraktım adım.
Sağa kaysana. Ya da eve gir arkadaki.
Kaydım.
Benim farmdan,
<coughs> Kaydım kaydım hadi.
Şuradan sıkıyor. Şuradan sıkıyor.
farmdan gelen.
Beni de öldür. Ben de öleceğim şimdi. Adam şuradan sıkıyor. Şuradan. Onları bastılar Allah'tan.
Lan bu farmdan iki kişi geliyordu. Bunlar nereye gitti?
Bak şuradan sıkıyorlar bize. Şurayı ben sisliyorum madem öyle.
Bak piç vay. Ben biliyordum sen öyle bok yapacağını. Ne zaman ki. Nasıl sattım?
Ben attım bu sisi.
Ben attım şuradakini. Arkadan gelenler var ha.
Bunu aldım.
Nerede ya o?
Bunu alamaz.
Ben onu niye göremiyorum?
Şurada şurada camda.
Sen alamaz mıyım bunu?
Gösterdiği an vuracağım kafasına. Vurdum ama düşmedi.
Ha geliyorlar geliyorlar.
Şurası sıkıyor bak bize. Lan.
Oğlum adam ne biçim pikliyor.
Şurada şurada biri var.
A M R var lan burada.
Almıyorsam ben alırım ha.
Hakan alsın, Hakan'a Hakan alsın.
Balkonda adam, balkonda adam, balkonda.
Kuleden mi atıyor lan o lavuk?
Nerede o it?
Bilmiyorum, göremedim adamı ya.
Ön, önümde önümde yakın var ya.
Evlerden.
Eğimde o adam.
Baba şeye çıkıyor.
Kuleye mi çıkıyor? Orada var.
Kuleye çıkıyor. Ha oradan sıkıyormuş. Piç. Ağaç işi.
Bunlar eğim aldı he.
Kayaya bir adam geldi. Kayaya bir adam geldi şuraya.
Kafadan vurdum lan. Kuledeki kafadan yedi düşmedi. Adam nasıl düşmez ya? Gece bunu çıkardınız. Ya senin.
Nerede unutuyor çocuğu ya?
Geldi.
Kuleye şeye geldi.
Drop'a geldi.
Bombalayalım dur.
Drop'a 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 drop bombala.
Tamam bomba bomba bomba. Bomba bomba. Bom. Ananın artık.
Oğlum adam vurdular lan onu. Lan vurdular lan.
Sana lan.
Kuledeki vurdu.
Abi düş artık ya. Vuruyorum a**ına koyayım.
Tamam ben de ben de ben de tamam.
Kaldırıyorum, kaldırıyorum, kaldırıyorum. Bırak, siz etrafa bakın. Son alan zaten.
Lan burada adam var. Hakan.
Orada adam var, adam var orada.
İki tane yedi. iki tane body yedi o.
Lan.
Yapma be.
Ya vuramadım.
Yapma be.
Vuramadım. Groza var.
Ya diyorum ya burada adam var diye kimse beni dinlemiyor ki. Patlatana kadar kimsenin haberi yok. Diyorsunuz karşı vurdu diyorsunuz. Ben anlamıyorum. Adam bayıldı sadece, karşı baydı.
Kaldır adamı, kaldır adamı.
Geç içeri, geç, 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 geç. Geç, duvar dibine git.
Ya adamın çocuğu. Bacını s**eyim.
<laughs>
Sakin.
Tamam. Bir tane sarı mumyalı var içeride.
Lan burada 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 arkanda vur onu.
Ya s**eceğim pompalını ya. Amına koyayım.
Tak tak tak. Adam hayırdır ya.
Biz atınca çıkmıyor bu kadar ya. Amına koyacağım böyle işin.
Ya o kadar oldu.
Adam vuruyor tak tak tak.
Direğin arkasından vuruyor bir de.
Girsin o direkt ona.
Lan ben bu adamı iki defa baydım ya. İki defa ya.
Açılmayacaktınız. Açıldığınız kaybettik bak. O aldığımız yerde kalsaydık ölmezdik.
He ya ben de Hakan'a uydum.
Bak açılmayacaktın abi. Açıl, niye açılıyorsun ki?
Ya dayı açılma değil, ben kulübenin oradaydım zaten.
Sen ileri gittin.
Aynen.
Baydım birini. Ne yapayım, adam bayınca ben gitmem lazım.
Abi adamlar orada yatıyor zaten. Bombayla bombalayacaktık onları. Biz orada çıkartmayacak. Beş tane bombam vardı benim.
Acele ettik. Olmadı.
Yani.